Bursa'nın İnegöl ilçesinde meydana gelen cinayetin sebebi ortaya çıktı.
Alo, Serkan'cığım sen mi çalışıyorsun bugün?
Eşini öldüren kadın verdiği ifadede uzun zamandır bana ve çocuklarıma şiddet uyguluyor. Olay anı yine şiddet uyguladı. Öldürmek istemezdim, pişmanım dedi. Olay geçtiğimiz gün saat 1.30 sularında Kemalpaşa Mahallesi Ahmet Türkel çevre yolu üzerinde bulunan bir sitede meydana geldi.
Alo, Serkan'cığım sen mi çalışıyorsun?
Otogalerici Muhammed Nurullah Çetinkaya ile eşi Süheyla Çetinkaya arasında henüz belirlenemeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışma bir anda kavgaya dönüştü. Kadın eşine ait tabancayla eşini ateş etti. Göğsüne isabet eden iki mermiyle yere yığılan adam ağır yaralandı. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan adam yapılan tüm müdahaleye rağmen hayatını kaybetti.
Serkan'cığım sen mi çalışıyorsun bugün?
Şüpheli Süheyla Çetinkaya emniyette verdiği ifadesinde eşimle uzun zamandır şiddet sorunumuz var. Uzun zamandır bana ve çocuklarıma şiddet uyguluyor. Olay anı yine şiddet uyguladı. Kendim ve çocuklarımı korumak için eşimin tabancasıyla rastgele ateş ettim. Öldürmek istemezdim. Pişmanım dediği öğrenildi. Şüpheli kadın ve kızları sorgulamaların ardından adliyeye sevk edildi.
Kırmızı alanda 3 tane güvenlik koruması var. Ve güvenlik afişi yaptık. Üniformalarını.